Benden sofranıza hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğiniz çiçek kurabiye tarifiyle geldim. yüz otuz gram margarini bir su bardağı pudra şekeri ile krema kıvamına gelene kadar mikserle çırpıyoruz. Ben margarinimin yarısını eriterek kullandım. Dilerseniz siz de öyle yapabilirsiniz. bir adet yumurta, dört tepeleme yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyoruz. Öncelikle yarım su bardağı unu ekleyip karıştırma işlemine elimizle devam ediyoruz. Yumuşak bir kurabiye hamuru elde edene kadar unumuzdan azar azar ekleyerek yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamurumuzu şöyle bir toparladıktan sonra üç eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçasına iki tatlı kaşığı gıda boyası ekleyerek yoğuruyoruz. Gıda boyasının tamamen geçmesi gerekiyor rengini alabilmesi için iyice yoğuralım. Bir diğer parçasını iki tatlı kaşığı kakao ile yoğuruyoruz. Ayırdığımız hamurları tek tek fındıktan büyük, ceviz büyüklüğünden küçük olacak şekilde yuvarlıyoruz. Ben boyutlarını bu şekilde tercih ettim ama siz dilerseniz hepsinin boyutlarını fındık büyüklüğünde yuvarlayabilirsiniz. O şekilde daha fazla miktarda çiçek kurabiye elde edersiniz.
Ve kurabiyelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika arasında pişirebilirsiniz. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle o kadar güzel oldular ki eminim siz de çok seveceksiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.